Cumhuriyet'in 102. yılı kutlamaları kapsamında Türk Hava Kuvvetleri'nin gururu Türk Yıldızları, Edirne semalarında nefes kesen bir gösteri uçuşu gerçekleştirdi. Mimar Sinan'ın başyapıtı Selimiye Camisi üzerinde akrobatik manevralar sergileyen ay yıldızlı jetler, gökyüzünü adeta kırmızı beyaza boyadı. Meydanı dolduran binlerce Edirneli, Türk bayraklarıyla pilotlara sevgi gösterisinde bulundu. Cep telefonlarıyla bu unutulmaz anları ölümsüzleştirdi.
İşte karşınızda Türk bayrağının hilali.
Gösteri sonunda Edirne Valisi Yunus Sezer, Türk Yıldızları ekibi adına Üsteğmen Fatih Sağlam'a hediye takdim etti. Vatandaşlarsa o gurur dolu anlarda hissettiklerini anlattı.
Gayet güzel. Teşekkür ediyoruz. Edirne'mize böyle bir güzel bir gösteri sundukları için. Yani ülkemizin gücünü, yapabileceklerini burada daha net bir şekilde göstermiş oluyor. O yüzden teşekkür ediyoruz tekrar.
Bence mükemmeldi. Bir kez daha ne mutlu Türk'üm diye ne diyorum. Türklüğümle ve Türk kadını ve Cumhuriyet kadını olduğum için gurur duyuyorum. Zaten hislerime an be an şahit oldunuz. İnanılmaz güzeldi. Coşku çok güzel, katılım çok güzel. Daha ne olabilir ki? Bence tüm Türkiye 29 Ekim'ine ve Cumhuriyet'ine sahip çıkmalı diyorum.
Çok güzeldi, çok mutluyum. Böyle etkinlikler için Edirne'de de zaten çok mutluyuz. Ve Türk olmaktan, böyle gösteri izlemekten çok da gurur duydum.